Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür. Bizler de iyiyiz. Bugün sizlere e, bahisler çıkarttım. Biliyorsunuz artık e, bahislerin son zamanlarına geldik sayılır artık. Keyif vereceğini düşünmüyorum ama elimizden geldiğince nacizane fikirlerimizi siz değerli dostlarımıza, arkadaşlarımıza sunmaya çalışıyoruz. Bunu da söylemek isterim. Bu saatten sonra canlı iddia ile ilgilenen arkadaşlar varsa Telegram grubumdan bana ulaşsın. Çünkü bu saatten itibaren genel itibariyle canlı iddiaya biraz daha ağırlık vereceğim. Dün, dün, dün yüzde seksen gibi başarı elde etmiş olduk canlı iddiada. Bugün de inşallah gayet güzel geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere bilinçli bahis alma konusunda sizlere hem fikirlerimi vermek isterim hem de beraber bir kupon, yani kupon değil bahisleri seçmek istedim arkadaşlar. Neye göre bahis seçeceğiz? E, taraf bahislerini özellikle biliyorsunuz ki neye göre değerlendirebiliriz? Handikaplar biliyorsunuz en çok kazandıran işlerdir. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi iki tane takım var karşımızda. Bir tanesi yani ev sahibi bir nokta yetmiş üç gibi e, ve deplasman ise bir nokta elli altı gibi oranlar açılmış. Yani bu oranlar bize diyor ki deplasman favori diyor. Şimdi gelelim handikaplarına. Handikaplar biliyorsunuz ki bir ayakkabının bağcığı gibidir. Ne kadar hızlı çözersen o kadar rahat bir şekilde ayakkabını çıkartırsın. Yani bu oranları okuyarak biz elimizden geldiğince nacizane bir kendimize göre bir şeyler çıkarttık. Sizlere de bunu aktarmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir nokta yetmiş üçte ev sahibi de, deplasman biliyorsunuz ki favori olduğuna göre ve ev sahibine bir nokta yetmiş gibi oran açtıklarına göre ve beş e, handikapına göre görmüş olduğunuz bir nokta otuz yedi gibi oran açmışlar. Yani e, bahis, bahis şirketleri bize bir nokta otuz yedi gibi oran açmışlar. Yani beş handikapına. Yani diyor ki burada e, ev deplasman favori ama beş farkla yenemez diyor. Şimdi gelelim deplasmana açılan e, en sonki e, evet burada şu an bir oynama var arkadaşlar. Burada büyük ihtimal oranları değiştirecekler. Çünkü az önce bu oran bir nokta kırk üçlerde falandı ve görmüş olduğunuz gibi bir buçuk yani sıfır bir handikapına ise bir nokta kırk altı gibi oran açılmış. Yani burada diyor ki arkadaşlar bize misli birin oranı sıfır bir ve deplasmanın oranı ise sıfır, bir nokta kırk altı, yani bir nokta seksen yedi ev sahibine vermişler ve bir nokta kırk altıyı deplasmana vermişler. Yani burada bize diyor ki ev sahibi favori ama bu farkı atamaz diyor. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim tercihim kesinlikle bir nokta otuz yediden ev sahibi olmuş oldu. Çünkü neden diye sorarsanız madem favorimiz var ve favoriye açılan handikaplar gerçekten şaibeli arkadaşlar. Şimdi gelelim bu takıma. Şimdi bu takım bir nokta otuz yedi ile ev sahibi gayet fazlasıyla üstün durumda ve deplasman oranı ise iki nokta sıfır beş. Yani bize diyor ki burada favori tek geçeceksin ev sahibini diyor. Yani oran bize bunu söylüyor arkadaşlar. Biz ne yapmamız lazım?
Gelip handikaplarını çoğaltmamız lazım. Handikapla şimdi şunu görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. sıfır bir yani bir handikap iki handikapla iki farklı yenerse misli bir, görmüş olduğunuz gibi bir nokta kırk altı gibi handikap veriyor. Misli iki ise yemez diye bir nokta seksen sekiz gibi handikap veriyor. Şimdi gelelim e, bizim iki oranlı e, deplasmanı. Deplasmanı ise yedi fark yemeze bir nokta otuz dört gibi ciddi bir fark veriyor. Bakın arkadaşlar. Biri iki nokta sıfır beş, biri bir nokta otuz dört. Yani burada favori bir nokta otuz yedi ile ev sahibi oldu, olduğuna göre normalde bu oranı bir nokta yani sıfır yedi handikapını burada görme şansınız çok düşük arkadaşlar normal şartlarda. Ama görmüş olduğunuz gibi burada bahis şirketleri ayın gayın oyunu yaparak bizim gözümüze bunu sokuyorlar arkadaşlar. Yani ben burada sıfır bir iki handikapla yani iki üç farklı yenecek e, handikapını ev sahibine <laughs> vermiyorum. Çünkü deplasman kesinlikle ve kesinlikle benim düşüncemde yedi fark yiyeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Tamamıyla bu benim inisiyatime kalmış bir durum. Onu da söylemiş oldum. Bakalım bir nokta on dört ev sahibi üstünlüğünü koruyor fazlasıyla ve deplasmana iki nokta doksan gibi bir e, oran açmışlar. Yani karşısında atıyorum e, Barcelona ile işte sonuncu sıralarda oynayan bir takım düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi beş farkla yenecek olan yenecek olan takım yani bir nokta otuz yediye çıkıyor. Yani madem bir nokta on dörtten bir oran açmışlar. Bakalım hemen deplasmanımıza. Şimdi aynen bakın arkadaşlar. Burada da şunu dikkat etmemiz lazım. E, deplasman oranı görmüş olduğunuz gibi e, yani on bir oranın yani on bir tane fark yemezin oranı bir nokta kırk. Ama gel gelelim arkadaşlar. Burada beş farkı kesinlikle ve kesinlikle ben ev sahibine vermek istiyorum. Niye diye sorarsanız birincisi e, ev sahibinin oranı, oranı bir nokta on dört. Arada ciddi bir fark var ve görmüş olduğunuz gibi on bir fark yememe durumunu bir nokta kırk gibi e, oran açmışlar. Yani bu ne diyor size arkadaşlar? on bir fark yememe durumunda bir nokta kırk gibi oran vereceğim size diyor. Yani şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle böyle bahislerde e, genelde on bir farklı yirmi farklı oluyor arkadaşlar. Benim favorim burada ev sahibi olacak. Hemen açalım. Bir tane daha göstermek istiyorum. Ondan sonra fazla lafı da uzatmak istemiyorum. Direkt bahislerimi seçip sizlere göstermek istiyorum. Burada da favorimiz görmüş olduğunuz gibi deplasman arkadaşlar. Monaco on altı farka bir nokta kırk veriyor arkadaşlar ev sahibine. on altı farka. Ve deplasman ise görmüş olduğunuz gibi on fark yemeze bir nokta kırk iki gibi oran veriyor. Yani görmüş olduğunuz gibi ben burada kesinlikle ve kesinlikle on altı fark e, yiyeceğini tabii ki düşünüyor muyum? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Genelde bu oranlar birbirine yakın olduğu zaman kesinlikle ve kesinlikle on farklı yirmi farklı oluyor. Bilginiz olsun. Çünkü gerçekten arada uçurum kadar fark var. Monaco'nun kesinlikle burada on fark atacağını düşünüyorum. Birazdan videoyu tekrardan açacağım. Şimdi hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bahislerimizi seçtik. Bahislerimizi bunları tek tek göstereyim. Buyurun. Ee, isteyen ikili, üçlü şeklinde değerlendirebilir. dört biliyorsunuz ki risk olduğunu unutmayın. Arkadaşlar elimizden geldiğince nacizane fikirlerimizi sizlere aktarıyoruz. Şöyle bir daha, bir daha bir göstereyim. Son olarak yavaş yavaş kimsenin aklı karışmadan ekran fotoğrafını çekerek de alabilirsiniz. İsterseniz dondurarak da alabilirsiniz. Yani çok hızlı hareket etmiyorum görmüş olduğunuz gibi. Bunu da herhalde bulmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi futbolda çıkarttım. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Futbol bahislerimiz on adettir. Bunu aralarından üçer tane seçebilirsiniz. Analiz yaparak çıkartmış olduğum bahisler. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı oluyoruz. Biliyorsunuz herhangi bir ücret karşılığında bahisleri vermiyorum. Bir daha şöyle bir göstereceğim. Bahislerimiz bunlar arkadaşlar. YouTube kanalımı takip edip gönderi beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Elimizden geldiğince sizler de bize destek olmayı e, arzularsınız. Bizim için de iyi olur. Sonuçta bizler de bu işi sizlere karşı herhangi bir şekilde ücret karşılığında yapmıyoruz. O yüzden lütfen e, emeğe saygılı bir şekilde davranırsanız ve düzgün yorumlarda atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.